Arkadaşlar merhaba bugün. Arkadaşlar ben şimdi Crow'u çıkarttım arkadaşlar şuradan krediyle. <clears throat> Arkadaşlar tabi elmas aldım. Elmasım benim 40'lardaydı. Ama düştüğü için şu an Crow'u aldım arkadaşlar. Bayağı da yükselttim. Arkadaşlar oyuna yeni bir güncelleme geldi ve benim karakterlerim de arttı gördüğünüz gibi. Benim 50 karakterim vardı. 3 tane eklendi. Biri Crow, biri Lou, biri de Hank. Arkadaşlar 100 tane star hediyesi verdiler biliyorsunuz ki. Arkadaşlar onlardan bana Lou ve Hank çıktı. Hasan Bulat'a yani benim kankam arkadaşlar. Onun da şeyi var. YouTube kanalı var. Arkadaşlar bakın ona da şey çıktı. Şimdi göster. Lan bunlar mor olmuş. Oğlum ben daha elması 3'üm. Bu arada bu videoda arkadaşlar mor 1 olmaya çalışacağım. 2 olan var. Bakayım 2 olan var. 3 olan var mı lan acaba? Çok merak ediyorum. Bir dakika ben şimdi Hasan'ı arıyordum değil mi? Ay. <sighs> Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı unutmayın kesinlikle. Arkadaşlar bu arada 10 abone olacağım. Bir abone atarsanız 10 abone olacağım da. Arkadaşlar size benim eski hesabımı göstereyim. Tamam Hasan Bulut burada. Arkadaşlar benim eski hesabım bu. Bu benim ablamın hesabı. Arkadaşlar bu benim hesabım. Arkadaşlar ya en sevdiğim karakter Frank. Burada Frank varmış da arkadaşlar bu arada ben Surge'ü aldığımı hala hatırlıyorum. Çok eski evimde almıştık. Aga be. Arkadaşlar şimdi Hasan'ın hesabını buldum. Elmas 2 olmuş bu arada o da. Şu anki sıralaması 1 ama ne? Başkan yardımcısı grubunda. Arkadaşlar ona Maisie çıktı. Arkadaşlar biri Belle, biri de Maisie arkadaşlar. Belle çıkmasa aslında biz aynı karakterde olacağız. Arkadaşlar o Fang'i 10 seviye yaptı. 2 tane max karakteri var. Bir de Fang'i yapacak şimdi o. Arkadaşlar bu arada bir şey daha göstereceğim ben size. Arkadaşlar bana aşamalıdan bu çıktı. Yani arkadaşlar ben bunu çok seviyordum. Çok istiyordum. Bir gün çıkar belki dedim ve çıktı. Dynamike yaşlı bir madenci ve altın avcısı. Patlayıcılara özel bir ilgisi var. Onu hiçbir şey büyük patlamalar kadar etkilenmiyor. Dayı sen yaşlısın ama patlamalardan etkilenmiyor musun galiba? <laughs> Hiperi de açık bende. Paramparça. Süper bombadan küçük bombalar çıkar. Vay canına. Maisie'de de aynı özellik var.
Bak şimdi hiperini okuyayım mı Maisie'nin? Akibet süper saldırısı sırasında Maisie temel saldırılarından kullandığı mermileri kendi etrafında her yöne atar. Maisie bir güvenlik. He arkadaşlar şunu okudum. Ne? O zaman arkadaşlar çok uzatmadan videomuza geçelim. <clears throat> Şimdi ben aşamalıda olacaktım. Aşamalıda mor olacaktım. Arkadaşlar çok da karakter seçeceğim bilmiyorum yani. Ne seçsem diye bilmiyorum da. Arkadaşlar bu arada bende şey oldu. Açıldı bu, görüyorsunuz. Bazı ben 9 seviye yaptığım için. Ay burada kimi yasaklasam? Ben burada şeyi yasaklayayım. Jesse. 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 Oğlum biri şeyi yasaklasın. Aa, Emz de çok iyi. Fang yasakladı çok iyi. Ama o da MD yasakladı. Güzel. Arkadaşlar ben burada Liri veya Lu olacağım. Ama Lu olmam gerekiyor benim burada. Aa, Edgar olabilirim bak. Tamam, bu güzel oldu. Şununkine bir ben bakayım. Of, Grom olsun ya bu ne? Ne şey olsun. Dynamike, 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 Dynamike. Michael Jackson, Michael Jackson, Michael Jackson, Michael. Sonraki. Arkadaşlar durun, ben oyun sesini açayım. Evet olacağım da kanka işte. Dur ben şey ayarlayayım. Dur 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 dur. Şunu alayım. Okay. Of arkadaşlar inşallah kazanırız. Bir 11 olan bir de piri olan benim. İnşallah Spike'le Grom biraz iş çıkartır. Arkadaşlar bu arada mor olmayı çok istiyorum. En sonunda efsanevi verdiği için o yüzden istiyorum. İnşallah efsaneviden de karakter çıkar. Ama olabileceğim mi tam bilmiyorum yani. Burada aksesuar. Aa, Grom'la canımız aynı. GP GP çapa çapa dubi dubi ananı ya. Ama hocam hile. Bende oyun kasıyor bir kere. Normalde hile falan yok. Ama fake. Lan bir geber. Oğlum bir geber lan. What the hell? <laughs> Lan bir sus ya. Aga Miko beni nasıl alıyor? Hile ama bu. %92 hile. Lan bunun canı ne kadar fazla bunun. Oha.
Arkadaşlar affedersiniz de hayvan yani bunlar. <laughs> Bro bir bok yapmıyorum yani. Ama bir şey ben vuruyorum. Bir de spike vuruyoruz. Grom hiçbir bok yapmıyor. Geber. <laughs> Hiperim var. Geber lan. Beyler izin vermeyelim diyeceğim de ya. Bunun canları çok fazla. <laughs> Arkadaşlar bence olamayacağım. Ama yasaklama çok saçma değil mi ya? Oğlum bizimkiler 10 seviye 10 seviye. Ben 11'im. Ama Edgar Niper'de bir şey yaramıyor ki. Oğlum Miko'yu ben işe yaramaz diye biliyordum. Aslında seçeyim diyordum da. Ben ne kadar. Oğlum Miko'nun normalde zıplaması lazım. Ya bir sal be beni. Anne. Oh, dur çekme lan. Şerefsiz. Lan tutun oğlum 12-12 olsun. <laughs> Şimdi kaşındık ama. Ulti boşuna gitti. Kanka aynen kesinlikle orada değilsin. Merhaba. <laughs> Selamünaleyküm baba yerinde. Maalesef öldüm bro. Hayır adamlar 40 olmuş. Bir dakika o orada olunca sayılıyor mu? Sayılmıyor. Çok iyi. Lan! Ya ama hocam çok saçma ya. Hocam yasaklama işi gerçekten çok saçma. İzleyin lan siz şimdi. Lan sen beni nasıl çekiyorsun? <laughs> Vur. Kral be. <laughs> Adamın cana bak. Selam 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 selam. Kanka ne yapıyorsun? Adam hiperle öldü. <laughs> Ben hala yanmaya devam ediyor mu bu? Hocam biz de burada olsaydık. Hayır, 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 hayır. Sen de gir buraya.
Bizim de canımız fazla da onların daha fazla ya Pearl olduğu için. Çekecek ki gene. Ya çekme işte ya. Ay, tam kazanıyoruz. Olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Ama yalnız gene düştü. Arkadaşlar bu arada bunun anlamı yok. Seri ateş. Saldırının düşmana isabet etmesi cephanenin bir kısmını anında doldurur. Yok yalan o, eskiden de o. Dynamike'ı yasaklamışlar. Aa, lan Rom oldun ciddi. Ben de Miko olurum o zaman. Miko da çok saçma. Dur bakayım. Ha, Surge var işte ya. Lan ne ara bende ya. Kim olayım? Dur Miko olayım bari. Ne? 9, 10, 11 bizde. Onlar da 10, 11. Arkadaşlar bu arada çok sessizdim ama gene 11. Arkadaşlar onların toplam 20 galiba, 21 mi 20, 21 mi 22 mi öyle bir şey. Bizim bayağı yani bizim de fazla da onlar kaç dedim ben? Yok onların 20 değil ya, onların 30'larda galiba. Bizim de 30'larda ama hesaplayamadım tam. <clears throat> Hepsinin kostümü var. Bas, odaya bas, odaya bas. Aldım. Lan kit görünmez olmuş. Cide bak ya, cit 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 cit. Mavi yıldız bende, bunlar bir şey yapamaz. <laughs> Hoppa. Ah, hayır hayır hayır.
Şu an Leon oradaymış. Ya Kit'e sinir oluyorum ya. Kit neden var ki? Bir de yani şeyin içine girmesi, bir de iyileştirmesi yani. Da kit millette yok. O miğferine bastım da ne bok değişti şimdi. Lan bir öl artık. Oğlum ya, ulan ya. Bay bay. Kur oraya. Hop fake. <laughs> Öldü. Benim ulti boşuna gitmiş bu. Aksesuar pardon. Oğlum hayır, onun ölmemesi lazım. Ölürse gebeririz. Oğlum ölme ölme. Vallahi döverim seni. What? What? Hayır öldü. Öldü ki. Yes. Son anda kazandık yani. Oğlum Spike'ın tam da hiper charge'ı dolmuştu. Arkadaşlar özür dilerim de az önce biraz kızdım. Oğlum çok sinir bozucu ya gene düşmesi. Bir de kazanınca aşamalı stratejisi de vermiyor. Ben şöyle biraz basayım arkadaşlar. Ben aldım. Aa! Aa! Canıma bak. <laughs> Belki internet kasıyor abicim. Ulan Spike, ulan Spike, ulan Spike, döveceğim seni Spike. Ah. Vur ona. Şimdi Kit'in sesini çıkaracağım. Hop, bay bay. Ya oğlum ben burada Miko'ya gider sanmıştım ama gitmiyormuş yani. Onu ben takip edeceğim. Görünmez olacak buraya. Değil mi? What the hell bro? Hayır, ben neden buradayım? Ben çok mantıksız bir şey yaptım şu anda. Al işte. İşte bu yönden diyorum ya. Hocam o nasıl bir hile ya? Anne. Yok aga, bırakmamız gerekiyor. Zaten öldük ki biz. Ya Miko çok sinir abi ya. Oğlum dibinde lan Leon. Dibinde lan. Leon neymiş o bu arada? Lan adamlar ne ara şey oldu? 17. Günaydın Hamza. Aynen Leon, asla görünmüyorsun.
Arkadaşlar ben burada videoyu kapatıyorum. BB bile demeyeceğim.